Herkese merhaba. Yeni bir video serisine başlıyoruz. Bu videolarımızda okul yönetimi ile ilgili olan K B S ile ilgili, ödemelerle ilgili e, vesaire diğer yaptığımız, yapmış olduğumuz işlemlerle ilgili e, videolar çekmeyi düşünüyorum. Bu ilk videomuz olacak. Bu videomuzda yıl sonu işlemleri zamanı geldiği için ilk bundan başlayacağız. E, İnşallah elimizden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım. Ee, evet, taşınır yıl sonu işlemlerine şu şekilde başlıyoruz. İlk olarak denkliğin sağlanıp sağlanmadığını görmemiz gerekiyor. Bunun için şurada yer alan yönetim raporları kısmına geliyorum. Buradan taşınır T K Y S ve taşınır muhasebe raporlarına tıkladım. Buradan yıl seçiyorum. Evet. Burada şurası bizdeki olan mal ve malzemeler. Şuradası muhasebede, yani mal müdürlüğünde görünen kısmı. Bu ikisinin farkının şurada sıfır olması gerekiyor. Şuralarının sıfır olması gerekiyor. Eğer buralarda sıfırdan farklı bir rakam görünüyorsa buradaki denkliğin mal müdürlüğü ile mutlaka sağlanıyor olması gerekir. Ee, buradaki farklılaşma nereden kaynaklanabilir? Bir devir almışsınızdır, e, V I F oluşturup gönderme kısmını yapmamışsınızdır. E, veya bir satın alma yaptığınız zaman büyük ihtimalle orada bir noksanlık olmaz da, veya bir çıkış yaptınız ama henüz daha mal müdürlüğüne bildirmediniz gibi çeşitli durumlarda ortaya çıkabilecek bir durumdur. Evet, bunun P D F raporları deyip <clears throat> bir çıktısını ben kaydediyorum. Daha sonra alacağım. Evet. Ondan sonra bu şu da çok önemli değil ama ben yine hala bunları alıyorum. Bunun altında yer alan harcama birimleri ambar listesi. Ve bunun da bir listesini alıp çıktı olarak yıl sonu dosyama takıyorum ben. Bunu da kaydettim. <clears throat> Evet, asıl işlemlerimize şimdi başlıyoruz. Eğer burasında herhangi bir sıkıntı yok ise muhasebe raporlarında denklik kısmında her bir sıfırsa, fark kısmı sıfır yazıyor ise o zaman artık e, şu kısma geçiyoruz. E, şurada sayım ve yıl sonu işlemleri. Buraya tıkladım. Birinci sırada yer alan sayım tutanağı oluştur. Buraya tıkladım. Her ambarda ayrı ayrı yapmak üzere. Bizde iki ambarımız var. Tüketim ve demirbaş. Tüketim ambarına tıkladım. Ondan sonra sayım miktarını otomatik tamamla diyor. Buraya bastım. Şuraya geldi. Ondan sonra bunu kaydet dedim. Tamam dedim. Tüketim ambarı için sayım tutanağı sonlandır butonuna tıkladım. Evet dedim.
İkinci olarak Demirbaş ambarına tıkladım. Sayım miktarını otomatik tamamla butonuna tıkladım. Ondan sonra kaydet dedim. Ondan sonra sayım tutanağını sonlandır dedim. Evet. İlk işlem basamağımı bitirmiş oldum. Eğer sizde ambar miktarı, şey, ambar sayısı ikiden fazlaysa artık kaç ambarınız varsa o kadar işlemi yapmanız gerekiyor. İkinci olarak sayım tutanağı listesi. <clears throat> Buraya geliyorum. İkinci sırada yer alan sayım ve yıl sonu işlemleri menüsünün altında ikinci sırada sayım tutanağı listesi kısmına geliyorum. Yine yılı seçiyorum. Yine bütün ambarlar için. Evet. Bunların sayım tutanağı raporlarını alacağım. Bu aynı zamanda on iki nolu cetveldir arkadaşlar. Ee, Strateji Geliştirme Başkanlığı'nın göndermiş olduğu yazıdaki on iki nolu cetvel budur arkadaşlar. Buraya ben yazdır demeyeceğim. P D F olarak şimdilik bilgisayarıma kaydedeceğim. Bunu bir kaydettim. Sonra ambarı değiştiriyorum. Demirbaş'a geldim. Üzerine tıkladım. Sayım tutanak raporu butonuna tıkladım. Ben bunu bilgisayarıma kaydettim. Evet, on iki nolu cetveli aldım. Ondan sonra bizden istenenler on üç nolu, on dört nolu ve on sekiz nolu cetveller. Bunları da şuradan alıyoruz arkadaşlar. E, taşınır raporları menüsü var. Oraya tıkladım. Taşınır raporlar birinci sıradakine tıkladım. Ondan sonra buradan şu sayım tutanağı listesi on iki nolu cetvel şu. Evet, ambar sayım listesi şu normalde ama biz oradan almıştık. Ben on üçten devam ediyorum. on üç nolu önlü örnek sayım döküm cetveli. Buraya tıkladım. Yıl seçtim. Şuradan tüm hesaplar diyorum. P D F olarak raporunu alıyorum. <clears throat> Bunu da bilgisayarıma kaydettim. Direkt çıktısını da alabilirsiniz. Ben şu anda yazıcıya bağlı olmadığım için kaydediyorum. Evet. on üç nolu örneği aldım. Sırada on dört nolu örneğimiz var. Onun için de yine buraya tıkladım. Şu altta kütüphane müze diye yazan var. Burada e, boş da olsa e, kütüphane veya müze ile ilgili olan kısmı getirmiyor. O yüzden onu on sekiz nolu cetvelinden ayrıyeten almamız gerekecek. on dört nolu cetvel. Buraya tıkladım. Yine yılı seçtim. Aynı şekilde tüm hesaplar dedim. Rapor kısmına tıkladım. Ee, bunu da bilgisayarıma kaydettim. Bundan çıktı alırken <clears throat> en az iki çıktı almanız gerekiyor. Mal müdürlüğüne onaylattıktan sonra Ee, bir nüshası İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne veriliyor. Bir nüshası da okulumuzdaki dosyamıza takılıyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Ee, diğer örnekler birer nüsha almanız yeterlidir. Onları Mal Müdürlüğü veya İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü istemiyor. Dediğim gibi on dört nolu ve on sekiz nolu cetvellerden en az iki tane almamız gerekiyor. Ee, Mal Müdürlüğü'ne imzalattıktan sonra e, bu cetvellerden bir tanesini İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne üst yazı ile tutanakla beraber, şimdi o tutanağı da söyleyeceğim. E, bir nüshası da kendi taşınır dosyamızda kalmak üzere konuluyor. E, şuraya geldim. on sekiz nolu kütüphane yönetim hesabı cetveli. Bizde müze olmadığı için ben bununla ilgili herhangi bir işlem yapmayacağım. Normalde bizim kütüphanemizde yok ama boş da olsa bu listeyi almamız gerekiyor. iki bin yirmi dört yılı olarak seçtim. Raporlar dedim. Ve bunu da bilgisayara kayıt işlemini yaptım. Şimdi Strateji Geliştirme Başkanlığı'nın göndermiş olduğu yazıda bir de tutanak var. Şimdi o tutanakta şöyle bir şey arkadaşlar. Basit bir şekilde işte iki bin yirmi dört yılı mali yıl içerisinde falan filan e, tutanağı tuttuğumuz tarih, en son giriş tifi ve en son çıkış tifi biliyorsunuzdur ama yine de en son giriş ve en son çıkış tiflerine nasıl bakacağımızı söyleyeyim. Şuradaki taşınır mal işlemleri, buraya tıkladım. Onaylı taşınır işlem fişleri şurada. Buraya tıkladım. Buradan giriş tifleri dedim. Şurada fiş numarası iki bin on dörde, şey iki bin yirmi dörde on altı. O burada. Tekrar buraya geldim. Çıkış tifleri dedim. iki bin yirmi dörde on. Onu da buraya yazdım. Gerçekleştirme görevlisi olarak biz işte harcama yetkilisi olarak okul müdürü e, imzalattırdık. Ondan sonra bir üst yazıyla beraber bu tutanağa on dört nolu cetveli ve on sekiz nolu cetveli e, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne de teslim edeceğimiz için en az ikişer nüsha çıktısını aldık. E, ondan sonra Mal Müdürlüğü'ne onaylattırdık. Bir nüshasını İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne, bir nüshasını okulumuzdaki dosyamıza koyacağız. Şimdi şurayla ilgili bir şey söyleyeceğim. on dört nolu cetvelde veya on sekiz nolu cetvelde, onu ben şu en alta getireyim. Şimdi şurada yine bilmeyenler için hatırlatmak maksatlı taşınır kayıt yetkilisi, işte gerçekleştirme görevlisi kimse veya taşınır kayıt yetkilisi kimse, artık bunun üzerine konuşayım. O kişinin ismi ve adı soyadı imzası işte. Taşınır kontrol yetkilisi. Eğer bu işlemi yapan bir müdür yardımcısıysa O zaman taşınır kontrol yetkilisi varsa okulda müdür baş yardımcısı olmak zorunda. Yani taşınır kayıt yetkilisi müdür yardımcısıysa taşınır kontrol yetkilisi müdür yardımcısı olamıyor. Varsa müdür baş yardımcısı oluyor. Yoksa okul müdürünün kendisi taşınır kontrol yetkilisi. Aynı zamanda okul müdürü harcama yetkilisi de olduğu için hem burayı hem burayı iki yeri de imzalayıp şuralarında mühürlüyor. Harcama yetkilisi olan kısım yeri. Şuradaki kısmı ise mal müdürü veya müdür yardımcısı onlara imzalattırıyoruz arkadaşlar. on iki nolu ve on üç nolu cetvellerin imzalanması işlemi ise on iki nolu cetvelde burada taşınır kayıt yetkilisinin imzası yok. Sayım kurulu, işte öğretmenler kurulunda belirlemiş olduğumuz üç üyeli, birisi başkan, ikisi üye olan öğretmenlerimizden veya fazla müdür yardımcısı varsa e, müdür yardımcısı başkan olabilir veya bir öğretmen arkadaşımız da başkan olabilir. Bunlar işte okuldaki malın sayımından sorumlu olan kişiler. Mevcuttaki e, demirbaş ürünlerini sayıp on iki nolu cetveli onaylıyorlar. Evet, sayım kurulu, başkan ve iki üye bunları imzalıyor. on üç nolu cetvelde ise yine aynı şekilde taşınır kayıt yetkilisinin imzası var. Ve sayım kurulu yine aynı şekilde on iki nolu cetveli imzalayan başkan ve iki üyesiyle beraber on üç nolu cetveli de imzalıyor. Bu on iki nolu ve on üç nolu cetveller imza için mal müdürlüğüne veya teslim için ilçe milli eğitim müdürlüğüne gitmiyor arkadaşlar. Tabii şimdi artık yıl sonu işlemlerini bitir dememiz gerekiyor. Bunun için de sayım ve yıl sonu işlemleri kısmına geldim. Şurayı kapatayım isterseniz daha sağlıklı görünsün. Sayım ve yıl sonu işlemleri menüsüne tekrar geri geldim. En altta yıl sonu işlemlerini bitir. Ee, evet, iki bin yirmi dört yıl sonu işlemlerini bitir butonuna bastığımızda artık T K Y S ile ilgili olarak iki bin yirmi dört yıl sonu işlemlerini bitirmiş oluyoruz. Ben bastım ve benim için şu anda kayıt gerçekleşirse eğer, zaten yarım saat bir saat öncesine kadar daha hala pasifti burası, aktif değildi. Biraz internetimiz zayıf ama artık buna bastıktan sonra iki bin yirmi dört yıl sonu işlemleri bitmiş oluyor. Evet. Heh. Eğer yine de son anda bir şeyler olduysa mal müdürlüğü onay vermediği sürece, tekrar söylüyorum, mal müdürlüğü, bağlı bulunduğunuz ilçenizin mal müdürlüğü onay vermediği sürece bu butona basıp iptal işlemi yapabilirsiniz. Artık mal müdürlüğü onay verdikten sonra bunun bir daha geri dönüşü yok. Evet, e, sayın yönetici arkadaşlarım, inşallah faydalı olmuştur. Atladığımız bir şey varsa veya sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda belirtirseniz yardımcı olmaya çalışacağım. Hepinize hayırlı işler, kolay gelsin, iyi çalışmalar.